Peki dizde bağ yaralanmaları tedavi edilir mi hocam?
Dizde bağ yaralanmaları tedavi edilir. Sadece buradaki temel faktör yaralanmanın hangi seviyede olduğu ile ilgili. Bazı daha ileri olan, kopma noktasında olan yaralanmalar maalesef önce cerrahi gerektirmekte. Ama kişi cerrahi dahi olsa sonrasında mutlaka doğru bir fizyoterapi ile o dizinin eski stabil noktasına getirilebiliyor.
Hı hı.
Burada aslında çok önemli bizim üzerinde durmamız gereken bir nokta var. O da şu: kişiler diz problemi yaşadıktan sonra ciddi anlamda bir iyileşme olsa dahi ciddi anlamda bir korku faktörüyle karşı karşıya kalıyorlar.
Doğru.
Yani günlük yaşam aktivitelerini yaparken ya da diyelim ki çocuğuyla bir yere gittiğinde onunla oyun oynarken onun peşinden koşmaya dahi korkuyor. Biz aslında burada şöyle bir nüansa dikkat ediyoruz. Diyoruz ki yaşam kalitenizi düşürmemesi lazım problemi sizin.
Hmm, evet, doğru.
Doğru fizyoterapiyle de kesinlikle o bağ problemleri cerrahi dahi olsa sonrasında yapılan doğru fizyoterapiyle o problemin oluşturduğu bütün sorunlar ortadan kaldırılıp kişinin olması gereken yaşam kalitesine ulaşmasını sağlayabiliyoruz.
Hı hı. Evet, çok güzel.